Sevgili Kova Burcu arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Tarot üzerinden aylık burç enerjilerinize bakmak üzere bir aradayız. Kova Burcu dostlarım için birkaç cümleyle ayı özetlemek gerekirse işin açıkçası, yakın çevre ilişkileri, anlaşma, sözleşmeler ile ilgili gündemlerimiz var bu ay dostlarım. <clears throat> Ee, Nisan ayı başında e, beşinci ev vurgusu çok fazla. beşinci ev nedir? Aşk, çocuklar, size heyecan veren her şey arkadaşlar. Yeni bir aşk gündeminize bomba gibi düşebilir. Mevcut aşk ilişkilerinizde yeşillenebilir, canlanabilir. Ee, ama karmik karşılaşmalar da mümkün. Ee, bunu da söylemek isterim. Ama kadersel aşklar gündemde dostlarım. Her ay olduğu gibi e, bu ayda e, bir yeni ay, bir dolunay var. Yeni ay Koç burcunda ayın on ikisinde dostlarım sizin üçüncü evinize denk gelir yükselen kovalara göre. Yakın çevre, kardeşler e, ve arkadaşlarınızla ilgili gündemleriniz olabilir ama yeni gündemleriniz olabilir. Belki bu konularla ilgili yeni bir yola çıkmak, e, yeni birlikte e, fikirler üretmek şeklinde de olabilir. Ama çok fresh bir enerji, e, sizi canlandıracak bir enerji e, diyebilirim. Belki de e, sosyal medyanızı canlandırabilirsiniz gibi e, enerjiler var. Aynı zamanda da kardeşleriniz, komşularınızla alakalı güzel yine gündemleriniz olabilir. Onun dışında ayın on dokuzundan itibaren ev konuları odağınız, yani tabii ki farklı bir şekilde dördüncü ev enerjisi alacaksınız. Bu da sizin kendi aileniz, çocuklarınız, eşiniz olabileceği gibi eğer evliyseniz. Aynı zamanda da e, hani kendi evinizde bir tamirat olabilir, ebeveynlerinizle ilgili bir takım gündemleriniz olabilir. E, kendi konfor e, alanınızda destekleniyorsunuz arkadaşlar. Dördüncü ev konularıyla ilgili ayın on dokuzundan itibaren güzel enerjileriniz var. Onu da söylemek isterim. Ay sonunda e, doğru ayın ortalarından sonra yani yirmi üç Nisan'dan itibaren Mars burç değiştirecek. İkizler Burcu'ndan Yengeç Burcu'na geçecek. Bu da yükselen Kova'nın altıncı evine denk gelir arkadaşlar. altıncı ev konularınız o dönemde, tabii bu Mayıs'a da yayılan bir enerji. altıncı ev konularınız gündemde olacak. Bu da nedir? İş, para e, için çok fazla koşturma, aynı zamanda günlük rutininiz, Ee, sağlığınızla ilgili gündemleriniz olabilir keza. Sağlığa dikkat ediyoruz arkadaşlar. Neden sağlığa dikkat ediyoruz? Özellikle ayın yirmi üçünden itibaren, yani bu yengeç geçişi sizler için özellikle vurgu yaptığı konular, hem ailenizin sağlığına dikkat edin diye böyle bir ben enerji aldım. Hem de kendi sağlığınıza çok fazla koşturmacanız olacak arkadaşlar. Çok hızlı gündemleriniz olacak. Çok e, yorucu gündemleriniz olacak. Bu da sağlığınıza etki edebilir. Error veriyor orada e, enerjiler işin açıkçası. Dikkat edin. E, ay sonunda yirmi altı e, Nisan'a geldiğimiz zaman da Akrep Burcu'nda bir dolunay var arkadaşlar. yedinci Akrebin yedinci derecesinde bir e, dolunay. Bu dolunay da sizin onuncu evinize denk gelir yükselen kovaların. onuncu ev konuları evlilik, iş, sağlık, e, geleceğe yönelik bir karar, belki de yeni bir yön tayin etme bu bağlamda. E, kariyer konularınızı keza e, enterese edebilir. E, ama hani bir yön değiştirme de olabilir arkadaşlar. Ama hayatınızla ilgili çok ciddi kararlar alacağınıza aleni görünüyor. Belki de bir evlilik kararı bile çıkabilir. Sanki iş ortamınızdan tanıdığınız biriyle olabilir gibi. Peki o zaman tabii ki enerjiler çok fazla da ben size <laughs> özet geçiyorum. Bütün burçlar için böyle birkaç cümleyle en azından fikriniz olsun diye. Peki o zaman e, tarot üzerinden e, genel enerjileri kova arkadaşlarım için bakmak üzere rehberliğim ve kanalım vasıtasıyla Nisan ayı e, enerjilerine kova burçlarının bakmaya niyet ediyorum diyorum. En doğru mesajları vermeye niyet ediyorum. Başlasın. Nisan iki bin yirmi bir Kova burcu dostlarıma ne tür mesajlar verebiliriz? Kendi düştü. Nisan iki bin yirmi bir Kova burcu. Kova burcu dostlarıma ne tür mesajlar iletebiliriz? Kova burcu. Bu kısımlara sardırabilirsiniz dostlarım. Ben gözünüzün önünde çekmek için kartları. Nisan iki bin yirmi bir. İşte böyle geliyor enerjiler. Ben aldım, kabul ettim. Bu şekilde gelmesi gerekiyormuş. Peki. Nisan iki bin yirmi bir Kova burcu dostlarıma ne tür mesajlar iletebiliriz? <clears throat> Burçları arka arkaya çektim arkadaşlar. Ara sıra <clears throat> falan gibi sesler çıkartırsam hoş görün lütfen. Sizler hoşgörülü insanlarsınız. Artık e, ses tellerim tabii hırpalandı biraz. Bir de özel danışmanlıklarım da var. Artı on iki burçta tabii tek tek pek kolay bir emek değil. Bu bir emek olayı.
Nisan iki bin yirmi bir Kova burcu dostlarıma ne tür mesajlar iletebilirim? Nisan iki bin yirmi bir. Peki. Nisan iki bin yirmi bir Kova burcu dostlarıma ne tür mesajlar iletebiliriz? İlahi plandan Kova burcu dostlarım için Nisan ayı genel enerjileri açısından Kova burcuna ne tür mesajlar iletebiliriz? Nisan iki bin yirmi bir. Aşk meşk konularında bir haberleşmeler, hızlı bir haberleşmeler ve hedefe yönelik haberleşmeler olabilir dostlarım. Dedi kartlar. Evet, bir güç elde ediyorsunuz. Çok güzel. Nisan iki bin yirmi bir. Kova burcu dostlarıma ne tür mesajlar? Uuu. Mesajlar geldi. Peki. Aldık, kabul ettik. Şimdi şöyle bir bakalım. Kartları görebiliyor musunuz? Şöyle bir kontrol etmek istiyorum. Sanırım görüyorsunuz dostlarım. Şunları da şöyle kaldırırsam sanırım daha rahat göreceksiniz. Peki. Şöyle yapalım. Gerçi ben kartları kaldırıp size anlatacağım. Uhu, ay başında biraz böyle fazla agresif veya fazla hareketli bir süreç bekliyor size. İşte tam da söylediğim süreç. Peki.
Evet. Bir yudum çayımdan alacağım arkadaşlar. Tıkanmadan anlatabilmek için. Şöyle bir bakayım enerjilere, hemen anlatacağım. Arkadaşlar, bir konuyla ilgili bakın bu bir iş olabilir, bir gönül ilişkisi olabilir, iş ortamınızda olabilir, e, mücadele verdiğiniz bir konuyla ilgili veya beklediğiniz güzel bir haber geliyor arkadaşlar. Yalnız bu haber geldikten sonra dikkat edin, illüzyona düşmeyin. Böyle bir uyarı alıyoruz arkadaşlar. Neden? Hani kandırılma durumları veya sizin beklediğiniz gibi gelmeyebilir veya sizin beklediğiniz gibi olmayabilir. Ama bir haberleşme, bir e, haber akışı var mı? Var. Çok büyük mücadele verdiğiniz bir konuyla ilgili o arkadaşlar bir güç kazanıyorsunuz. Bir güç kazanıyorsunuz. E, oldukça büyük bir güç kazanıyorsunuz. Bunu da belirtmekte fayda var. Zaten günün sonundaki enerjilere de baktığımız zaman evet bir artış kartı geldi. Geçen ay da sanırım akreplere gelmişti. Bir artma, paylaşım, ödül toplama, akış, genişleme, yükselme, cesaretlenme, verimli toprak, bolluk. Arkadaşlar bir toprak işleriniz de olabilir bu arada. Hani bir al-sat durumları falan. Şimdi bir kere e, şunu söyleyebilirim. Ayın ilk dönemi sizin için oldukça e, verimli. Aşıksanız bakın e, ayın ilk gün, günlerinde kendinizi çok his, güçlü hissedeceksiniz. Beni dinleyen eril arkadaşlarımsa son derece anaç, son derece e, biraz da dominant, e, anaç, e, sahiplenen, aynı zamanda da bolluğu, bereketi çok olan bir e, hanımefendiden bahsedebiliriz. Güm diye hayatınıza düşebilir veya böyle bir durumunuz varsa e, böyle e, hareketli, hummalı bir dönem yaşanabilir aşk hayatınızda dedi. Eğer bir hanımefendiyseniz beni dinleyen, yine e, ateş enerjisinde, hani çok yani kendisi su grubudur da yükselen ateştir arkadaşlar. Biraz da olaya böyle bakmak lazım. Ama ne istediğini bilen, son derece tutkulu bir beyefendi, yine bir haberleşme ve çok güzel bir süreciniz var. Sadece bir uyarı veriyor. Bunun bir illüzyon olup olmadığından emin olun diyor kartlar bize.
Bir kere her şeyden önce ayın ilk döneminde son derece kendinizi dayanıklı, güçlü, olgun ve e, dengede hissedeceksiniz. E, belki işinize, belki aşkınıza e, veya evliliğinize, evinize arkadaşlar veya hayatınızda olan kişiye artık bir süreklilik isteyeceksiniz ve çok derin bağlarla bağlı olduğunuz bir konuyla alakalı. Ayın ilk döneminde çok e, böyle becerikli, çevreye e, uyabilir bir kişi haline geliyorsunuz arkadaşlar. E, ve bazı konularla ilgili kendinize yetmekle alakalı, kendinize yetmekle alakalı bir altyapı çalışmaları içerisine gireceksiniz. Ve bu konuda son derece becerikli bir şekilde, dikkatli bir şekilde hazırlıklar yapacaksınız. Ee, sanki yeni bir sürece hazırlanıyorsunuz. Yeni bir sürece hazırlanıyorsunuz arkadaşlar. Bu sizin için bir hazırlık süreci diyebilirim. Özellikle bu karttan arkadaşlar. Ufacık bir şeyi hani büyütmeye çalışma. Hani böyle e, açıkçası çok böyle e, ha evinizle ilgili de olabilir. Yine dediğim gibi kendi aileniz, kendi eviniz, e, kendi kökleriniz, anne babanız veya işte eşiniz, çocuklarınızla ilgili böyle minik bir şeyi büyütme şeklinde, hani çoğaltma ve e, sahiplenme modunda olabilirsiniz arkadaşlar. Ama sanki günlük rutininizle ilgili bugüne kadar alıştığınız bir sürece de böyle bir yenilik, bir değişiklik durumları var ve bu çok hızlıca olacak. Onu da belirteyim. Ay ortaları gibi, ayın böyle orta dönemlerinde, yani işte bu yeni ay enerjisi geçtikten sonra da olabilir. Ee, kendi kaynağınıza dönüp arkadaşlar bazı olayların arka yüzünü görmek isteyeceksiniz. Yani bugüne kadar muammada kalan, işte dedim ya ay kartıyla böyle sizi illüzyonda, emin olamama hallerinde bırakan bazı konular için konuya balıklama atlayıp, tam da size göre bir enerji, bunun en derinini keşfetmek, öğrenmek, bilmek isteyeceksiniz. Çünkü bir durgunluk süreciniz, bir bekleme süreciniz olmuş bazı konularla ilgili ve bu sizi çok sıkmış, bunaltmış diyebilirim. Sanki Hani bu e, açıkçası e, ben net konuşacağım. Bu işinize karşı olabilir, eşinize karşı olabilir, hayatınızdaki kişiye karşı olabilir. E, bir bekleme süreci artık e, sonlandırmak ve e, olay hakkında netleşmek isteyeceksiniz arkadaşlar. Bir netlik isteyeceksiniz ve bir sağlamlık arayışınız olacak. Artık hani böyle işte gel gitli bir ilişkiniz varsa bunun artık böyle daha doğru düzgün yürümesini isteyeceksiniz. Gel gitli bir arkadaşlığınız varsa hem cinslerinizle bunun artık bir rutinde gitmesini isteyeceksiniz, farklı bir rutinde. Bu kariyerinizle ilgili olabilir, işinizle ilgili olabilir, evliliğinizle bile ilgili olabilir. Ama bazı böyle gelgitli kaldığınız konularla ilgili artık netleşmek isteyeceksiniz dostlarım. Ve su grubundan, demin demiştim, eriller için söylemiştim, bir imparatoriçe var gündeminizde sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bu kişinin toprak grubundan olma ihtimali de var. Mesela su, toprak enerjileri taşıyan biri olma ihtimali de var erkek arkadaşlarım için. Bayan arkadaşlarım için de şunu söyleyebilirim. Su ve ateş grubu e, enerjisi olan ama gerçekten e, size yudum yudum mutluluğu yaşatabilecek bir beyefendiden burada bahsedebilirim. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtarayım der burada. Kupaların padişahı. Peki, aldık, kabul ettik biz de. Ve bu size çok iyi gelecek. Bu size çok iyi gelecek arkadaşlar. Sanki çünkü bu e, arasında bir takım gerginlikler, bu bekleme süreçleri işte gibi gibi durumlar e, yaşananlarınız varsa ya bir ilişkiyi sonlandıracaksınız ya bir durumu sonlandıracaksınız. E, belki bir evliliği sonlandıracaksınız ayın son dönemine doğru arkadaşlar, ama bir şeyler artık eskisi gibi olmayacak sizin için. Onu da söyleyebilirim. Çünkü bu sizi, yani şöyle söyleyeceksiniz. Yani belki de bir evlilikte artık çok yabancılaştınız birbirinize. Hani yan yanasınız, yan yanasınız ama birbirinizi göremiyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Hani biraz böyle bir soğuk rüzgarlar esiyor. Her ne kadar köklenmiş bile olsanız. Bakın burada ağaç vardır ama ağaç artık kurumuştur. Ve iki kişi birbirine sırt dönmüştür ve burada soğuk bir hava esiyordur arkadaşlar. Aslında birbirlerine çok yakınlardır ama ikisi de bakın karda tipi de kalmıştır, üşüyordur. Dolayısıyla hani size artık tat vermeyen, sizin özgüveninizi emen, güvenmediğiniz, çok böyle Size tatlış tatlış gelmeyen bir takım ilişkileri bitirebilirsiniz. Bitirme kararı alabilirsiniz. Ama bu sizin için çok güzel olacak. Gelirlerinizde bir takım artışlar olabilir dostlarım. Evet, olabilir. Bakın ne, ne diyor? Kime çıktı? Yaya mı çıktı? Oğlan mı çıktı? Oğlan birisinde çıktı daha az önce. Ee, dinarların sekizlisi der ki kendini yabana atma, Allah'ın gözünde sen nadidesin. Çok güzel bir enerji var arkadaşlar. Ama sanki ben burada ya işte hani bazı yalnız olanlarınız var ise içinizde. Ya acaba bana bakar mı? Benle ilgilenir mi? Hani olur mu? Böyle bir özgüven kaybı yaşayanlarınız varsa, hani çok sıkıntılı bir ilişkiden çıkmıştır da bitirmiştir de yeni biri çıkmıştır gibi düşünelim. Hani hiç de kendinizi yabana atmayın. Siz bunu halledersiniz. Evet, siz buna değersiniz diyor. Yani parayı da, aşkı da, rahatlığı da, konforu da hak ediyorsunuz demek istiyor arkadaşlar. Sadece bir uyarımız var. Ee, egonuzla biraz savaşın diyor. Bakın günün sonundaki enerjide Rumilerde der ki evet her şey güzel. Evet sen elinden geleni yapıyorsun. Evet çok büyük bir çaba da harcadın, harcıyorsun. Ama kesinlikle hiçbir konuda ego yapma diyor. Evet hak ediyorsun. Çok şeyi hak ediyorsun. Okey, kabul diyor. Ama sakın diyor ego yapma. Benliğindeki Nemrut yüzünün alevlerinden kurtul der burada. Asaların onlusu. Aynı zamanda da arkadaşlar şöyle de söyleyeyim size. Bugüne kadar sırtınızda yük olan, önünüzü göremediğiniz, sizi tıkayan, sizi blokajlayan bir takım enerjilerden de bahsediyor burada kartlar. Sanırım sizin şu duruma gelmiş olmanızdan ötürü ki hiç size göre bir enerji değil. Evet, bir şeylerden kesin ve net olarak kararlı bir şekilde kurtuluyorsunuz ve çiçek böcek etrafınıza uçuşabilir ki ilkbahar e, enerjisi var burada. E, bir, bir şey için arkadaşlar mesela evlisinizdir, bugüne kadar boşanmaya bir, hani cesaret edememişsinizdir. Acaba ben kendi kendime yetebilir miyim noktasında ki bunun sanki bir hazırlığını siz ay başından itibaren karar verip yapacaksınız. Bakın burada kaç tane alternatif renkte dağ vardır arkadaşlar. Sanki bir dolunay enerjisinde başlayıp dolunay, yani bir bir anda böyle şak diye karar verip sanki ay sonu, belki ay sonundaki dolunay, belki önümüzdeki ay hiç fark etmez. Ama sanki böyle bir karar verip e, dörtlü bir zamandan sonra da olabilir bu. E, böyle bir karar alabilirsiniz ay sonuna.
Sanki gerçekten de e, alttan alttan bir şeylerin hazırlığına gireceksiniz arkadaşlar. Bir haberleşmeniz var. Evet, e, ay ortaları gibi çok güzel, hani belki de ay başından itibaren e, güzel enerjileriniz var, güzel haberleriniz var. Kendinize bir hedef koyacaksınız arkadaşlar. Bir hedef koyacaksınız ve hedefe odaklanacaksınız. Olayınız bu. Ve yeni belirlediğiniz e, odağınız olacak e, konu her neyse, bu iş, aşk, para hiç fark etmez. Bu konularla ilgili güç kazanacaksınız arkadaşlarım. Güçleniyorsunuz Kova burcu arkadaşlarım. Hiç ummadığınız mucizevi şekilde de bir takım e, olaylar spontane şekilde ay içerisinde gerçekleşebilir dedi bize kartlar. Ay ve güneş gibi uçarım, gök perdeleri yırtarım. Arkadaşlar, asaların altılısı sanki <laughs> eğer görüşmeyenleriniz, küs olanlarınız varsa ee, birilerinden bir haberleşmeniz var demiştim ya. Evet var dostlarım. Çok güzel haberleriniz var. Bu ay e, ortasından önce de diyebilirim. Ama tabii bunlar aya yayılan enerjiler. Ay ve güneş de arkadaşlar, güneş eril enerjidir. Ay da dişil enerjidir. Ay ve güneş gibi uçarım, gök perdeleri yırtarım ve burada bir e, haber geliyor yolda diyebilirim. Aynı zamanda da hani demiştim ya, bir yer yurt değiştirme falan filan enerjileri de olabilir. Belki bir birliktelik nedeniyle bir altyapı çalışmaları yapıp sorumluluklarınızdan kurtulup, yani sorumluluklarınızdan kurtulmaktan kastım şu, hani sizi artık taşıyacağınızdan daha ağır gelen şeylerden bahsediyorum. Belki de bugüne kadar e, süregelen rutininizden tamamen sıyrılıp ben artık yeter bunu bu şekliyle istemiyorum deyip bir evliliğinizi dahi, hani bir evlilik bitirmek olabilir, ne bileyim ben bir ilişki bitirmek olabilir, bir şeyleri belki de işinizden iş değişikliği yapacaksınız. Bu da olabilir arkadaşlar ama bir rutininizi kesinlikle değiştiriyorsunuz. Sizi sıkan bir rutininizi kesinlikle değiştiriyorsunuz ve bu size çok iyi gelecek. Bu size çok iyi gelecek. Ama geçmişten birilerinden de sanki böyle bir e, sağlam bir e, haberleşme, bir tekrardan e, irtibat kurma enerjileri de var dedi bana kartlar. Sadece dolunay döneminde şöyle arkanıza yaslanıp biraz böyle kendinizi sıkışmış hissederseniz, hiç size göre bir enerji değil. Hissederseniz de biraz böyle bir arkanıza yaslanıp Neyi ne doğru, ne yanlış, ne e, yapmanız gerektiğini şöyle bir arkanıza yaslanıp düşünmek size çok iyi gelecek. Çok çok iyi gelecek arkadaşlar. Güçleniyorsunuz. Kova burcu arkadaşlarım, o sıkışmış enerjiler gerçekten dağılacak dedi kartlar bize. Peki dostlarım, ee, şu anda söyleyebileceklerim bunlar. Videoları çok fazla uzatmak istemiyorum. Aşağı yukarı yirmi beş dakikayla yarım saat arası sürüyor yine en kısa <laughs> video. Yani ben kısa açılım yapamıyorum herhalde. Ee, izlediğiniz ve dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hepinizin en yüksek hayrına olsun inşallah Nisan, Mayıs. Bunlar Mayıs'a da dağılan enerjiler bu söylediklerim. Öyle düşünün arkadaşlar. O yüzden de en yüksek hayrınıza olsun. İzleyip dinleyen dostlarım abone olup like atarlarsa bu beni motive eder. Ee, abone olduktan sonra da zil butonuna basarsanız bundan sonraki videolardan da her zaman haberdar olursunuz dostlarım. Hepinize teşekkür ederim. En yüksek hayrınız olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.